Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir bilgilendirme videosuyla sizlerle birlikteyim. Önümde bir kutu var. Çok büyük kutu olmasına bakmayın. Fazla bir şey yok, görüyorsun. Ağırlığından da belli zaten. Bu kutu nereden geldi? Çin'den geldi. PCB Way'dan geldi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 7 yıldır YouTube'da içerikler üretmekteyiz. Kendimize göre bazı işler yaptık, bazı tasarımlar yaptık. Burada zaman zaman elektronik devreler yapıyoruz. Bunları da delikli plaket üzerine yapıyoruz. Delikli plaket üzerine yapılan işleri pek de sevdiğim söylenemez. Hem işçiliği zor oluyor hem de yaptıktan sonra görseli de güzel olmuyor, kullanışlı da olmuyor. Her neyse, PCB Way'dan bana geçenlerde bir mail geldi. Videolarınızı izledik. Zaman zaman elektronik devreler yapıyorsunuz. Neden bizimle iletişime geçmiyorsunuz tarzı bir mail geldi. PCB üretiyormuşlar. Gerçekten inceledim sitelerini. Mükemmel işler yaptıklarını gördüm. Ben de kendileriyle iletişime geçtim. Bana böyle hediye olarak örnek birkaç PCB göndermişler. Değişik çıkarmalar var. Sanırım firmanın logoları falan. Birkaç tane tasarlanmış PCB geldi arkadaşlar. 5 adet PCB gelmiş. 5'i de ayrı renk. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil ve siyahtan oluşuyor. Bunların aslında komponentlerini de keşke gönderseydiler. Şu en azından birisini burada yapardık. Home Remote Switch diyor. Sanırım kumanda. Evet, şu arkalarında da şöyle dokunmatik kısımlar var. Burada 2 adet daha kart var. İkinci kartlarımızın üzerinde de okuduğum kadarıyla Battery Booster diye bir kart. 2 adet daha doğrusu. Üçüncü kartımızın üzerinde şöyle bir baktığım zaman Pro Mini Shield yazıyor. Dördüncü ve mavi olan kartlarımızın üzerine baktığım zaman My Sensor'dan bahsediyor. Wireless'li, Bluetooth'lu bir kart. Neymiş? RGB'den bahsediyor. Dördüncü ve kırmızı kartlarımızın üzerinde de şöyle saat modülü gibi bir şey var. Daha sonra inceleyeceğiz. Bunların komponentlerini satın alacağız ve dizgilerini yapacağız. Bu kartlar üzerine komponentleri dizebilmek için sıvı lehime ihtiyacımız var. Eleklere ihtiyacımız var. Özellikle entegre barındıran kartlarda elekle sipariş etmenizi tavsiye ediyorum. Bunların komponentlerini de aynı anda sipariş edebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir kart tasarladınız. Üzerlerine dizilecek komponentleri da aynı firmadan sipariş edebiliyorsunuz tabii ki. PCBWay'e nasıl bu kartları sipariş edeceğiz? Onu görmek için de gelin masaüstü kameraya geçelim. Yani şöyle bir kart tasarladınız. Bunu nasıl tasarlayacaksınız? Hangi programda tasarlayacaksınız ve nasıl sipariş edeceksiniz? Onu görelim. Evet, şu anda PCB sitesine geldik. Buraya gelmek yetmiyor. Buraya geldikten sonra öncelikle siteye kaydolmamız gerekiyor. Yani bir mail adresimizle kayıt olduktan sonra daha sonrasında Gerber dosyamız, yani PCB kartımıza ait olan Gerber dosyamızın hazırlanmış RARlanmış olması gerekiyor. Ondan sonra her şey kolay da bana zor tabi. Her şey İngilizce maşallah. Ben ne yapıyorum burada? Uyanıklık yapıyorum. Türkçe'ye çeviriyoruz. Olay bitiyor. Biz şuradan PCB anında alıntıya geliyoruz. Her adımda burada Türkçe yapmanızı öneriyorum. Eğer benim gibi İngilizceniz yoksa mutlaka bunu yapın. Ve bizim ana sayfamız burası. Yani Gerber dosyamızı hazırladık. Buradan sipariş verebiliriz. Buradaki ayarları kurcalamanızı tavsiye etmiyorum. Zira site bizim için en uygun fiyatla ayarları zaten yapmış. Burada ayarları değiştirdiğiniz zaman fiyatlarınız yukarıya çıkacaktır. Bilginiz olsun. Hemen yukarıdaki satırda burada standart PCB, hızlı dönüş PCB, PBG sert flex, yani şöyle sert flex diyor da bence esnek flex'ten bahsediyor. Şöyle esnek flex kart tasarlayabiliyorsunuz. Montajlı, yani siz burada bir kart tasarladığınız zaman diyorsunuz ki bunun üzerindeki bütün komponentler montaj olsun, bana gelsin diyorsunuzsa buradan gireceksiniz. SMD stencil, yani elekten bahsediyor. Burada PCB kart tasarladık ve bütün parçalarımız SMD. Küçük küçük entegreler vesaire var. Bunun için krem lehim kullanmamız gerekiyor. Buna da elek gerekli. Buradaki kartımıza uygun bir de SMD stencil, yani elek sipariş etmenizi tavsiye ediyorum. PCB tasarım vesaire hazırladığım Gerber dosyam yok. Burada site üzerinden biraz sonra göreceksiniz zaten. Sizlere ben şuradan anlatacağım. Şurada Türkçe yapalım. Paylaşılan projeler adı altında projeler var. İnsanlar projelerini paylaşmışlar. 100'ün üzerinde paylaşılan proje, hazır proje var ve bunların her birinin Gerber dosyalarını indirebiliyorsunuz. Download izni veriyorsa bunu indirebiliyorsunuz. Şuradan download ediyorsunuz. Aşağıya indiğini görüyorsunuz. Bazen de bir uyarı çıkıyor. Buradaki kullanıcı bu dosyayı indirmenize izin vermiyor diyor. Canın sağ olsun diyorsun. Dediğim gibi 100 küsür tane bu şekilde dosya var arkadaşlar. Canınızı sıkmanıza gerek yok. Ben 2 adet indirdim. Şu anda hazır rarlı bir şekilde duruyor. Örnek diyor burada. PCB örneklerinden bahsediyor. Bizimki zaten 1 ile işaretlenmiş. Adet 5'er adet isteyelim. Bir adet FM radyo, bir de induction ısıtıcı sipariş edeceğim. Onları dediğim gibi buradan hazır indirdik. Yani hazıra konduk diyebilirim. 5 adetin altında sipariş veremiyoruz. Yani 2, 3 gibi, 4 gibi sipariş veremiyoruz. 5'ten başlıyor. Şöyle 8000 hatta daha fazla da yazabiliyorsunuz. Ve buradaki ayarları dediğim gibi varsayılan olarak geçeceğim. Varsayılan ayarlarda kalacağım. Burada herhangi bir değişiklik yaptığınız zaman fiyata da yansıyacaktır. Şurayı da evet diyelim. Oz ayarlarından bahsediyor. Plaket üzerindeki bakır kalınlığından bahsediyor. 1 oz diye vermiş. 2, 6'ya kadar çıkarabilirsiniz ama fiyatlarınıza yansır. Diğer özel istek Burada da kartla ilgili herhangi bir özel isteğiniz varsa buraya not olarak düşebilirsiniz. Aşağıya geliyoruz. SMD stencil. Demin bahsettiğim elekten bahsediyor. PCB karta uygun bir SMD stencil siparişi verebilirsiniz. Meclis hizmeti dönüştürdüğümüz için meclisten bahsediyor. Yani kafasına göre dönüştürmüş. Biz böyle bir kart sipariş vereceğiz. Bütün komponentlerini de istiyoruz. Onunla ilgili burada bazı seçenekleri işaretlememiz gerekiyor. Anahtar teslimi işaretlediğimiz zaman buradaki bütün komponentleri kart üzerine lehimliyorlar. Testini yapıp size hazır bir şekilde gönderiyorlar. Tabii ki burada fiyata yansıyor. Tek parça diyelim biz. Bir parçasını bu şekilde isteyelim. Geri kalanını biz burada kendimiz kendin yap videosu şeklinde yapacağımız için parça isteyelim. Parçaları biz kendimiz montaj edelim. Aşağıdaki montaj detay bilgilerinde girebilirsiniz. Mesaj kutusu var burada da aynen deminki gibi. Anahtar teslimi işaretledik. Bir parçasını anahtar teslim yapacağız. Geri kalanını biz burada kendimiz montaj edeceğimiz için hesaplama işine geçiyoruz. Hesapla diyoruz. 24 saat içerisinde bize döneceklermiş. Yani burada şu anda biz bunu sepete ekleyip satın alamıyoruz. Zira Gerber dosyalarını yükleyeceğiz biraz sonra. Bu dosyaları mühendisler kontrol ediyorlar. Herhangi bir hata durumunda sizlere dönüyorlar. Size hata bildiriyorlar. O hatayı ya siz düzeltiyorsunuz ya da karşı taraftan düzeltmesini istiyorsunuz. Daha sonra PCB'niz baskıya giriyor. Kargo seçeneğini de değiştirebilirsiniz. E-paket en ucuzu bu. 14 dolar. MS'ye bakalım. FedEx'e bakalım. 23 dolar. Başka var mı? Çin postası 14 dolar. En ucuzu e-paket. Tabi burada Türkiye var mı ona bakacağız. Varmış Türkiye. Tamam. E-paket en ucuzu arkadaşlar. Takipsiz kargoyu işaretliyorsunuz. Hiç nakdi ödemiyorsunuz ama burası da tavsiye edilmiyor. Biz MS'yi seçelim. MS pahalı. E-paket en ucuzu e-paket. Bu durumda bizim şu anda toplam 93 dolar bir para ödememiz gerekiyor. Sepete ekle diyoruz. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Şurayı Türkçe yapalım. Kafamız karışmasın. Gerber dosyasını yükleyin diyor. Şurada Gerber 2 adet ben bir radyo var. Bir de şu indüksiyon ısıtıcı var. İkisini de işaretledim. Siparişimizi verdik. Bu sayfaya geldik. Şimdi biz burada beklemeye alındık arkadaşlar. Satış temsilcisiyle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda bizimle iletişime geç butonu var burada. Buradan da yazışmalar yapabilirsiniz. Şu anda 0 dolar gözüküyor. Ödeme yapamıyoruz. Neden ödeme yapamıyoruz? Dediğim gibi karşı taraftan onay bekliyoruz. Onaylandıktan sonra dosyalarımız bize ödeme yapabilirsiniz diye uyarı gelecek. Ödememizi yapacağız ve daha sonrasında kartlarımızın hangi aşamalarda olduğunu üretimle ilgili takiplerinde sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan dosya da ekleyebiliyorsunuz. Yani yeni dosyalar da ekleyebiliyorsunuz. Sonradan mesela Gerber dosyası hazırladınız. Buralardan, bu sekmelerden yeni dosyalar da ekleyebiliyorsunuz. Bu PCB'lerin hikayesini izleyelim ve videomuzu kapatalım.